Tarihin Unuttukları Nuriye Erdem. Hazırlayan Meltem Akay. Türkiye'nin ilk kadın jeoloğu ve deprem uzmanlarından olan Nuriye Erdem, Kuzey Anadolu ile Ege'deki birçok fay hattını tespit etmiştir. Avrupa Sismoloji Komisyonu üyeliğinde bulunmuştur. bin dokuz yüz on dört yılında İstanbul'da doğmuştur. İlk öğrenimini yirmi dokuzuncu İlk Mektep'te yaptıktan sonra Erenköy Lisesi'nden mezun olmuştur. Lisans öğrenimini Bordeaux Üniversitesi Fen Fakültesi'nde yapmış, bu fakülteden kimya ve doğa bilimleri dallarında sertifika almıştır. Türkiye'ye döndükten sonra yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuz yedi'de İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi Jeoloji, Mineraloji ve Paleontoloji asistanlığına tayin edilmiştir. Marmara Havzası'nın sismik jeolojisi ve meteorolojisi hakkında hazırlamış olduğu çalışma, doktora tezi olarak kabul edilmiş ve kendisine bin dokuz yüz kırk iki yılında Fen Doktoru unvanı verilmiştir. otuz Mart bin dokuz yüz kırk beşte Fen Fakültesi Jeoloji Doçentliğine tayin edilmiştir. onuncu dönem seçimlerinde İzmir'den milletvekili seçildiği için altı Mayıs bin dokuz yüz elli dörtte üniversitedeki görevinden ayrılmıştır. on birinci dönemde de İzmir Milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapmıştır. Demokrat Parti milletvekili olduğu için bin dokuz yüz altmışta tutuklanmış, Yassıada ve Kayseri'de iki buçuk yıl cezaevinde kalmıştır. bin dokuz yüz altmış yedide çıkan af yasası ile yeniden akademik kariyerine dönen Nuriye Erdem, bin dokuz yüz seksen iki yılında Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Bölümü Başkanı iken emekliye ayrılmış, otuz Eylül iki bin altı tarihinde İstanbul'da vefat etmiştir. Türkiye'nin ilk kadın jeoloğu ve deprem uzmanlarından olan Nuriye Erdem, Kuzey Anadolu ile Ege'deki birçok fay hattını tespit etmiştir. Profesör Doktor Nuriye Pınar Erdem, Türkiye'nin ilk kadın jeoloğu. Jeolog kelimesinin civelek diye bilindiği bin dokuz yüz kırklı yıllardan itibaren bütün hayatını depremle mücadeleye adayan, Türkiye Jeologlar Birliği'ni kuran, milletvekilliği macerasında bile bilime hizmet için çalışan biriydi. Erdem'in haritaları hala güncelliğini koruyor. Atatürk'ün emriyle bin dokuz yüz otuz iki yılında jeoloji öğrenimi için Avrupa'ya gönderilen Profesör Doktor Nuriye Pınar, bin dokuz yüz doksan dokuz depremini incelemiş ve görüşünü açıklamıştı. Nuriye Hanım iki bin altı yılında vefat etti. İstanbul için tehlike yok.
Bugünkü deprem bilimcilerin jeoloji bilgilerinin zayıf olduğunu savunan Erdem, altmış yıl önce kendisinin ciltler halinde yayınladığı deprem haritalarının bugün yeni bilgiler gibi sunulduğunu iddia ediyor. Erdem, karamsar tablolar çizen bilim adamlarının aksine İstanbul için şunları söylüyordu. Marmara Denizi'ndeki üç çukurun faylı durumlarının kesin olmadığı görülüyor. İzmit depreminde çukurlarda bir değişme olmadı. İzmit depremiyle sismik enerji batıya değil doğuya doğru hareket etti. bin sekiz yüz doksan dört yıkıcı depreminden sonra İstanbul, bin dokuz yüz doksan dokuz depremiyle sırasını savdı. Büyük bir enerjinin toplanabilmesi için en az yüz yıl geçmesi gerekir. bin dokuz yüz on iki depreminde olduğu gibi Mürefte'de deprem olacaktır ama bu İstanbul'u fazla etkilemez. Nixon'ı da etkiledi. Erdem, Anadolu'da sismik araştırmalar yaptığı o günleri şöyle anlatıyordu. Yenice'de fayları izlerken bölgedeki insanlar beni duyunca çok iyi bir civelek gelmiş, araştırma yapıyormuş diyorlardı. bin dokuz yüz elli altı yılında A B D'de ilk kez yapılan Dünya Deprem Mühendisleri Konferansı'na da tek kadın jeolog olarak katıldım. A B D Senatosu'nda beni takdim ederlerken Başkan Nixon, Doktor Pınar lütfen burada deprem yapmayın dedi. Ve Yassıada macerası. bin dokuz yüz kırklı yıllarda bilinmeyen birçok fayı da tespit ederek Türkiye deprem haritasına yerleştiren Profesör Erdem, Çanakkale'ye fay incelemesine geldiğinde parti toplantısında bulunan dönemin Başbakanı Adnan Menderes ile tanışmış, deprem tehlikesini anlatınca kendini mecliste bulan genç bilim kadınından etkilenen Menderes, Erdem'i iki dönem İzmir milletvekili yapmış. Ancak bu siyasi macera bin dokuz yüz altmış ihtilali ile Yassıada'da bitmiş ve Profesör Erdem'in iki buçuk yıllık cezaevi çilesi başlamış. Bugüne kadar Türkiye Jeologlar Birliği ve Türkiye Jeoloji Kurumu'nu kurarak başkanlık yapan Erdem, Türk Kadınlar Konseyi İstanbul Şube Başkanlığı da yaptı. bin dokuz yüz elli yılında yayımladığı, bugün yenilenerek yeniden basılan Türkiye Depremleri İzahlı Kataloğu ise günümüzde de bilim adamlarının bilgi kaynağı olmaya devam ediyor. Profesör Erdem, Türkiye'de jeologlara civelek dendiği dönemlerde yaptığı bilimsel çalışmalarla Türk kadınının adını ta Amerikalarda duyurdu. İstanbul Üniversitesi Jeoloji Kürsüsü'nde kendisi gibi Avrupa'ya eğitim için gönderilen İhsan Ketin ile birlikte bin dokuz yüz kırklardan itibaren birçok jeolog yetiştirerek Türk milletine büyük katkı sağlamıştır. Bugün bu iki hocayı anan pek az kişi kalmıştır. Kuzey Anadolu fay hattını bulan İhsan Ketin ile Marmara bölgesinin deprem haritalarını çizerek geleceğe bilgi bırakmıştır. Nuriye Pınar Erdem, iki bin altı yılında tedavi gördüğü hastanede doksan iki yaşında yaşamı son bulmuştur.